Merhaba, ben Faruk Yusufoğlu. Bence İsrail amacı Filistinli kardeşlerimizi öyle boşuna boşuna öldürmek değil. Bence hep amaçları Mescid-i Aksa ve Filistinli kardeşlerimiz Mescid-i Aksa'yı koruduğu için hep ölüyorlar. Hep Mescid-i Aksa için ölüyorlar. Yani İsrail onları öyle baş, boşuna öldürmüyorlar. Sadece Mescid-i Aksa için. Kardeşlerimiz Mescid-i Aksa'yı koruduğu için ölüyorlar. Ve bizim ve oradaki öldürülen çocuklar, bebekler, kimisi babası ve annesini, kimisi çocuğunu, akrabanı, akrabanı kaybediyor. Bizim için büyük bir acı değil mi? Bütün ümmeti İslam buna susuyor. Kimse konuşmuyor. Bunun için biz konuşmalıyız ve herkese uyarmamız gerekir bu konuda. Ve bizler ve bizler onlar Filistinli kardeşimiz için dua okumamız gerekir ve İsrail ürünlerini boykot etmemiz gerekir. Bence yapmamız, şu an yapmamız gereken budur.